Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dogecoin, D O G, fiyatı saatler içinde aniden yüzde on arttı. Dogecoin ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Dogecoin haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Önde gelen meme coin Dogecoin'in fiyatı beş saat içinde kabaca yüzde on iki arttı. Köpek kripto para birimi, bazı kazançları azaltmadan önce Binance borsasında sıfır virgül on bin beş yüz on altı dolar ile zirveye ulaştı. Madeni para sıralama sitesi CoinMarketCap tarafından sağlanan verilere göre, Dogecoin şu anda ilk on içinde en iyi performans gösteren kripto para birimidir. Aynı zamanda yüz içinde yalnızca Fantom ve Chainlink'in arkasında en iyi performans gösteren üçüncü kripto para birimidir. Dogecoin, Tesla C E O'su Elon Musk'ın teknoloji devi Apple ile arasındaki çekişmenin ortasında kendi akıllı telefonunu yaratacağını önermesinin ardından hafta sonu çift haneli bir fiyat artışı gördü. Piyasa, bu gülünç fikri gelecekteki Dogecoin'in benimsenmesi için potansiyel olarak olumlu bir işaret olarak gördü. U Today tarafından bildirildiği üzere, en popüler meme parasının fiyatı pazartesi günü hafta sonu kazançlarını düşürdü ve kar elde etme muhtemelen meme parasının yenilenen ivmesini engelledi. Dogecoin, Musk'ın Twitter'ı satın almasını tamamlamasından kısa bir süre sonra vahşi bir ralli yaşadı. Bununla birlikte nispeten hızlı bir şekilde söndü ve en büyük meme parası, yaşam boyu zirvesinden yüzde seksen beş virgül yetmiş dört düştü. U Today tarafından bildirildiği üzere Dogecoin, Twitter'ın bir kripto para cüzdanı entegre etme planlarını rafa kaldırdığı bildirildikten sonra keskin bir düşüş yaşadı. Yine de piyasa Doge'nin sosyal medya platformunun önemli bir parçası olmasının sona erebileceğine inandığından, önde gelen meme coin'in fiyatı Twitter ile ilgili herhangi bir habere karşı hassas olmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.